Bugün on bir Mayıs, iki gün sonra on üç Mayıs. on üç Mayıs ne sizce? Birçoğumuz belki hatırlayamadı ama hatırlayanlar da var. üç yüz bir işçinin, maden işçisinin şehit düştüğü o katliamın yıl dönümü sevgili izleyenler. Türk Eğitim Derneği Soma'daki anneleri getirdi İstanbul'a ve o acılı anneler Soma'da anne olmayı anlattı.
Allah hiçbir anneyi evladı için kabristana giderek Fatiha okumak zorunda bırakmasın.
Soma'daki eşler ve anneler toplumsal baskı altındalar şu an. İnanın kendilerine renkli bir bluz bile giyemiyorlar.
Benim eşim hiç ayakkabı eskitmezdi. Çünkü ayakkabı giymiyordu, hep çizme giyiyordu. Ben ölümüne değil, onun kadimine, yoksuluna üzülüyorum.
Soma'da anne olmayı işte bu sözlerle dile getirdiler. Türk Eğitim Derneği'nin paneline katıldı acılı eşler. Bir yılda neler yaşadıklarını anlattılar. Dinleyenler gözyaşlarına boğuldu.
Uçağa binerken bir teyze Selim'i sevdi ve tam kapıdan içeriye girerken dedi ki, Selim, bu uçak şimdi seni babana mı götürecek? Selim şokta, gözlerinde bir ışıltı, çünkü gitmek istediği tek yer orası.
Türk Eğitim Derneği bir yıl önce başlattığı Soma'ya El Ver kampanyası kapsamında Somalı anneleri İstanbul'a getirdi. Programın moderatörlüğünü İsmail Küçükkaya yaptı. Anneler o anneleri dinledi.
Biz Türk Eğitim Derneği olarak Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığımız protokol çerçevesinde yüz seksen altı çocuğumuzun, ki bunda Fox T V'nin çok büyük katkıları var, eğitimini üstlendik. Bunlar bir sorumluluk. Biz Soma'ya el ver dedik. Herhalde orada en büyük sıkıntıyı anneler çekiyor. Onun için istedik ki bugün, e, toplum anne olmak ne demek onu bir görsün.
Panele eşinin baretiyle katılan Hidayet Tokgöz, oğlu Selim'in yaşadıklarını anlattı. üç yaşındaki Selim'in acıları salondaki herkesi ağlattı.
Şşt, sakın ona dokunma, bak şimdi babası gelir sana kızar. Selim'deki suratı anlatacak kelimem yok. Çünkü Selim'i savunacak babası yok. İşte çaresizlik bu.
Türk sinemasının en önemli isimlerinden Filiz Akın da Somalı annelere ve çocuklara destek için oradaydı.
Unutmamak ve unutturmamak istiyoruz. Onlara biz meşale diyoruz. Eminim o meşaleler hem kendi önlerini aydınlatacaklar hem de ülkemize ışık olacaklar diye düşünüyorum.